Son dönemde yaşadığı sağlık sorunları gündeme gelen dünya ünlü aktör Bruce Willis'in cephesinden güzel haber geldi. Usta oyuncu, oyunculuğu bırakmak zorunda kalan Bruce Willis'in torununu dünyaya geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Rol aldığı filmlerle Hollywood'un yıldız isimleri arasında adını yazdıran ve efsaneleşen ABD'li ünlü oyuncu Bruce Willis, frontotemporal demans hastalığı nedeniyle oyunculuğu bırakmak zorunda kaldı. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Bruce Willis, Demi Moore ile evliliğinden dünyaya gelen ünlü oyuncu kızı Romance Willis'den güzel haber geldi. İlk kez anne olan ünlü oyuncu Romance Willis müjdeli haberi sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Müzisyen Derek Richard Thomas ile birlikteliğinden kız bebek dünyaya getiren 34 yaşındaki Willis, bebeğinin fotoğrafını Lonely Isle Thomas Willis notuyla yayınladı. Usta oyuncu Bruce Willis dede oldu. Ünlü çiftin bir kız bebeği oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.